Mutlu günler. Gün ortasında İşin Sırrı programıyla karşınızdayız. Bugün konuğumuz ERENSAN Grubu CEO'su Ali Eren. Efendim öncelikle hoş geldiniz yayınımıza Ali Bey.
Hoş bulduk.
Bugün sizinle birlikte ısıtma sektörünü, ısıtma sektörü içerisinde yer alan kazanları ve basınçlı kapların üretimini konuşacağız. Sektöre şöyle bir baktığımızda 1950'li yıllarda yanılmıyorsam değil mi? Üretim ta o zamana dayanıyor. Peki şu anda nasıl bir sektör var karşımızda? Özellikle 2012 yılında nasıl bir performans sağlandı?
Evet. Tabii işin tarihçesine bakacak olursak Türkiye'deki sanayi tarihiyle eşdeğer 1950'li yıllarda Türkiye'de tabii ki iğneden ipliğe kadar her şey ithal ediliyordu. O zamanlar şirketimizin kurucusu babam İstanbul Teknik Üniversitesi'nden mezun olduktan sonra inşaatlardaki tesisat müteahhitliği yaparak işe başlamış ve orada da bütün aldığı malzemeleri şu anda satın alınıp sadece tesisat müteahhitlerinin yerine monte ettikleri malzemelerin hepsini kendi imal etmek zorundaydı. Yani mesela bir radyatörü gidip telefon ediyorsunuz, inşaat yerinize sevk ediliyor. O zaman radyatörü imal etmeniz gerekiyordu. İmal etmek için ham madde için bir tahsis çıkartılması gerekiyor. Gidip Karabük'ten pik alıyorsunuz, onu götürüyorsunuz, kalıp yaptırıyorsunuz, döktürüyorsunuz, ondan sonra imal ettiriyorsunuz, ondan sonra yerine götürüyorsunuz. Kazan aynı şekilde bir mühendis olarak kazanı projelendiriyorsunuz, çiziyorsunuz, malzemesini alıyorsunuz, götürüyorsunuz, bir atölyede imal ettiriyorsunuz, ondan sonra götürüyorsunuz. Dolayısıyla öyle bir durumdan bugün veyahut da ithal ediyorsunuz. Öyle bir durumdan bugün geldiğimiz nokta tabii ki çok farklı. Özellikle makina sektörü son 10 yıl içerisinde Türkiye'de çok büyük atılım yaptı. Hatta bu atılım öyle bir hızlı oldu ki kamuoyunun bunu algılaması aynı hızda olmadı. Dolayısıyla şu anda biz şey olarak, tüketici olarak makinalarımızın ve makina sanayimizin hakikaten 10 yıl, 20 yıl gerisinden geliyoruz bir algılama olarak. Yani zannediyoruz ki Türk makinaları alırsam, işte Türk asansörü takarsam hani yolda kalabilir. Hani ben yine ithalini tercih edeyim. Türk kazanı alırsam işte hani neme lazım, biz yine biraz fazla para verelim de hani bunu başka Avrupa'dan getirtelim. Bu çok yanlış bir şey. Şu anda geldiğimiz noktada biz Avrupa'ya satıyoruz bu ürünleri. Asansörü, kompresörü, kazanı, diğer makineleri, plastik makineleri, tekstil makineleri. Yani bugün çok muazzam otomatik robot makineler yapılıyor Türkiye'de ve bunlar dünyanın dört bir tarafına başarıyla kullanılıyor. Yani biz bu kazan basınçlı kap sektörü de aynı yolu gitti ve şu anda çok iyi bir noktada diyebilirim.
Evet. Evet. Türk malına aslında algı tamamen değişti değil mi? Özellikle sizin 2011 yılında Fransız bir şirketle ortaklığınız vardı.
Doğru.
Nasıl bakıyorlardı Türkiye'deki sektöre? Sizden neler istediler? Nasıl bir şekillendi aslında süreç? Bunu biraz anlatabilir misiniz?
Şimdi şöyle oldu, iyi bir model oldu bana göre bu ortaklık modeli. Tabii ki bizim tüketicimizin algısından bahsediyorum. Avrupa'daki sanayi sektörlerinin algısı bizim tüketicimizin algısından çok daha ileride. Yani onlar bizim makine sektörü olarak nereye geldiğimizi, nerede olduğumuzu çok iyi biliyorlar. Onun için birçok firmaya ortaklık talepleri var şu anda Avrupa'da firmalardan. Bize de aynı şekilde böyle bir konjonktürde ortaklık teklifi geldi. Görüşmelerimiz aşağı yukarı 1,5-2 sene sürdü. Ve iyi bir model oluşturduk. Oluşturduğumuz model şöyle. %25 ortak oldular bize. Yani şirketimizin %25 hissesini onlara vermiş olduk. Bu %25 satışın karşılığında aldığımız parayla Yozgat'taki fabrikamıza yeni yatırım yaptık. O yaptığımız yatırıma da onların fabrikalarından bir tanesini kapatıp oradaki üretimi buraya getirdik. Burada yapacağımız üretimle de tamamını ihraç etmiş olacağız onlara. Yani şimdi bu modelin içerisinde bir yabancı sermaye var. İhtiyacımız olan kaliteli yabancı sermaye. Yani portföy yatırımı değil, sıcak para değil. Hakikaten burada kalıcı olan bir yabancı sermaye geldi. İki, bununla yatırım yapıldı. İstihdam sağlandı. Üç, bu yapılan yatırımın %100'ü de ihracata gidiyor. Oradan da sürekli her yıl tamamı bunun ihracata gideceği için bunun tamamı kadar da bir ihracat oluyor. Bunların hepsi cari açığa pozitif çalışır. Yani cari açığa negatif çalışır. Yani avantajlı şeyler. Böyle bir modelde yapılacak ortaklıklar çoğaldığı takdirde Türkiye'nin hem finansman sorunu zaten şu anda yok ama daha da azalır. Cari açığı da kapatmış oluruz.
Aynı zamanda sektörün Türkiye ekonomisine olan katkısı da artar diyorsunuz. Peki sizin bir yıllık üretim hacminizden <coughs> bahsedecek olursak şu anda ne kadarlık üretim yapıyorsunuz bir yılda ve bunun ne kadarı ihracata gidiyor?
Şimdi bizim yaptığımız üretim 3 ayrı grupta mütalaa edebiliriz. Bir tanesi sıcak su kazanları, yani ısıtmaya yönelik, sıcak su üretimine yönelik kazanlar, konfor kazanları diyebiliriz. İkinci türü sanayi kazanları, yani üretimde ihtiyacınız olan ısıyı sağlayan ve bunlar yüksek ısılar olabiliyor genellikle, buharla, kızgın suyla ve kızgın yağ ile temin ediliyor. Çünkü 100 derecenin üzerindeki ısılar.
Endüstri kazanları. Üçüncü grupta atık ısı kazanları. Yani bunlar elektrik üretiminde genellikle kullanıyor. Türbinin veyahut da motorun egzozundan çıkan gazları alıp ısı enerjisine dönüştürüp onu bir türbinde tekrar değerlendirerek ilave elektrik elde etmek için yapılan. Şimdi bu üç gamda da üretimimiz var. Bunlarla birlikte adet olarak baktığımız zaman yılda 5000 adet kazan yapıyoruz.
Peki bunun ne kadarı ihraç ediliyor?
Bunun aşağı yukarı yarısı ihraç ediliyor.
Hangi ülkeler var peki?
Bunun içerisinde İngiltere var, Almanya var, Fransa var, İtalya var, İspanya var, Romanya var Avrupa'da. Onun dışındaki bölgelerde işte Kazakistan, Türkmenistan, Azerbaycan, Ön Asya ülkeleri, Orta Doğu ülkeleri, Ürdün, Suudi Arabistan gibi, Küba, Kolombiya, İzlanda, Avustralya, yani dünyanın çok çeşitli yerlerinde müşterilerimiz var.
Peki sektöre dünya genelinde baktığımızda lider hangi ülke?
Almanya.
Almanya. Ama bizim de onlara ihracatımızın oranına bakacak olursak Türkiye'nin de pazarda aslında hatırı sayılır bir yerde olduğundan bahsedebilir miyiz?
Mutlaka. Şimdi bizim Türkiye'nin toplam makina diyelim, makina ihracatının %17'si Almanya'ya gidiyor.
Hı hı.
Yani bir numaralı ihracat ülkemiz. Ama unutmamamız lazım ki bu ihracatın çoğu burada kurulu Alman sermayesinden yapılıyor.
Hı.
Alman sanayisinin Türkiye'de yaptığı yatırımların, üretimlerinin bir kısmı Almanya'ya gittiği için o ihracatın çoğu oradan gidiyor.
Hı hı. Peki genel olarak Türkiye'deki enerji tasarrufunu şu anda siz nasıl değerlendiriyorsunuz ve sektörün bu konuda yaptığı çalışmalar var mı?
Var. Şimdi sektör çok önemli bir çalışma yaptı. Daha doğrusu yalnız sektör tek başına değil, tabii bürokrasiyle birlikte ve hükümetin belli bir politikası dahilinde bu yapıldı. Ve bu 2010 yılında neticelendirildi. 2011 yılında yürürlüğe girdi. Bir BEP yönetmeliği var. Binalarda Enerji Performansı Yönetmeliği. Bu yönetmelikte yapılan düzenlemelerle Türkiye'nin ısıtma sektöründe çok büyük tasarrufları olacak. Bunlar içerisinde önemli bir konu izolasyon, binaların izolasyonu, ısı kaybının önlenmesi. Fakat onun kadar da önemli başka bir konu da bireysel ısınmadan merkezi ısınmaya ve mahalli ısınmaya geçiş için yapılan gerekli düzenlemeler. Burada şunu şöyle açıklamak lazım. Bireysel ısınma ne kadar, ısınma konusunda ne kadar bireysel olursak o kadar daha fazla enerji harcarız, o kadar daha fazla verimsizlik olur. Neticede bu da bize daha yüksek bir doğalgaz faturası olarak geri döner. Ne kadar merkezileştirirsek o kadar daha tasarruflu, o kadar daha emniyetli olur ve doğalgaz faturamız o nispette düşer.
Hı hı. Peki yani şu anda evlerdeki kombi sisteminin yanlış olduğunu mu söylüyorsunuz?
Evet. <laughs> Yani
Yani bunların değişmesi mi gerekiyor sizce?
şu anda rakamsal olarak bakacak olursak şu anda Türkiye'de 7 milyon civarında kombi var. Eğer bu kombiler yerine merkezi sistemle ısıtılıyor olsaydık yılda 1,5 milyar dolar daha az doğalgaza para verecektik. O şekilde bakabiliriz.
Hı hı. Peki bireylere biraz püf noktalarından bahsedebilir misiniz? Enerji tasarrufu sağlamaları için neler yapmaları gerekiyor? Özellikle sitelerde birçok yerde merkezi sistem yine var. Kazanlarla evlerin, konutların ısınması sağlanıyor. Peki şu anda onlar ne yaparsa daha fazla enerji tasarrufu sağlarlar?
Şimdi tabii nereden aldıysanız cihazı, o cihazın üreticisinin sağlamış olduğu servise çok önem vermek lazım ve onları bağlayıcı bir takım anlaşmalar yapmak lazım. Yani kazanın randımanı konusunda size garantiler vermeleri lazım. Çünkü kazanın randımanı, verimliliği sizin cebinizden çıkan parayla direkt orantılı olduğu için o konuları dikkatle takip etmek, emniyet tedbirlerini almak, özellikle kombiyseniz emniyet tedbirleri mutlaka siz şahsen almak zorundasınız. Çünkü kendi canınız söz konusu. Malum kazalar hepimizi çok üzüyor. Daha geçtiğimiz yıl yılbaşında 7 tane gencimiz öldü. Bunun gibi birçok kaza oluyor. Geçen hafta İstanbul'da, Zeytinburnu'nda ve Fatih'te iki ayrı yerde oldu. Bunlar çok üzücü şeyler. Demek ki biz bunu hani başkasına da bırakacak kadar önemsiz bir şey değil bu. Baca sistemini, ondan sonra yani cihazın kullanım manuelinde yazan her türlü şeyi kendimiz bilfiil test etmeden ve kendimiz tatmin olmadan servisi göndermememiz lazım. Bu birincisi. İkincisi, bir defa kentsel dönüşüm gibi bir fırsat var önümüzde. Bu kentsel dönüşüm fırsatı hem ekonomi açısından belki 21. yüzyılda Türkiye'nin ekonomisinin ayağına gelen en büyük fırsattır. İkincisi de Aynı şekilde ısı sektörüne de gelen bir fırsattır. Bu fırsatı çok iyi değerlendirmek lazım. Kesinlikle ve kesinlikle bireysel ısıtmadan ziyade merkezi ısıtmada değil, mahalli ısıtmaya geçmek lazım. Mahalli ısıtmayla hep birlikte hem elektrik hem ısı elde edebiliyorsunuz ve büyük bir mahalleyi ısıtabiliyorsunuz ve çok yakıtlı olabiliyor bu sistem. Yarın gazda sıkışırsak, siyasi nedenlerle Rusya ile İran'la bir takım sıkıntılar olup da gaz vanası kapatıldığı zaman mahalli ısıtma olduğu takdirde hemen başka bir yakıta geçebilirsiniz. Orada elektriği de birlikte üretebilirsiniz ve hepsi çok çok daha ucuza mal olur. Daha emniyetli olur, daha bağımsız olur. Dolayısıyla mutlaka bu fırsatı değerlendirmemiz lazım kentsel dönüşümde diye düşünüyorum.
Peki bu sistem için büyük altyapı çalışmalarının olması gerekiyor mu mahalli ısınma sisteminde?
Hayır, çok büyük altyapı çalışmaları olması gerekmiyor. Bakın bir doğalgaz gelmesi bile Türkiye'de bu süreç 10 sene içerisinde 60 küsür tane şehirde tamamlandı. Yani bu altyapı çalışmaları artık gelişen teknolojiyle çok rahat yapılabiliyor. Nasıl ki gaz borusu götürebiliyorsanız, ki çok daha önemli bir şeydir, tehlikeli bir şeydir. Sıcak su borusu götüreceksiniz, buhar borusu götüreceksiniz yani kanaldan. Dolayısıyla bunda hiçbir sorun yoktur.
Peki kentsel dönüşüm projeleriyle birlikte sektörde nasıl bir hacim oluşacak sizce? Beklenenin de üstünde bir performans, bir hareketlilik gelir mi sektöre?
Mutlaka. Ondan bahsediyorum. Şimdi ekonomiler, mesela İspanya'yı örnek alırsak, İspanya'nın artık inşaatla büyümesi, ekonomisinin inşaatla büyümesi mümkün değil. O işleri bitirdiler. Yani onun inşaat sektörünün İspanya'da gelişmesi için kendi iç pazarlarının o gelişmeyi gösterecek ölçek ekonomilerine kadar gidecek bir gelişmeyi göstermesi artık mümkün değil. Fakat Türkiye'ye geldiğinizde bunu Avrupa'da hiçbir ülkede mümkün değil aslında. Almanya'da da mümkün değil. Olmuşsa olmuş şimdiye kadar. Fakat bundan sonra daha da olması mümkün değil. Türkiye'ye bakacak olursanız önünde kentsel dönüşme artı gerçek bir konut ihtiyacı, onun üstüne üstlük, yani kentsel dönüşmeden gelecek ilk ağızdaki 6 milyon konutluk bir talep dışında yılda 400 bin tane daha esas talebimiz var. Şimdi bu önümüzdeki 20 sene içerisinde yine sanayinin lokomotifini teşkil edecek bir çekenimiz var önümüzde. Bunu biz yerli sanayimizin lehine kullanmazsak 20 sene sonra gelişmemiş bir inşaat sektörüyle tekrar yolumuza devam etmeye çalışırız. Bugün İspanya'nın düştüğü duruma, bugün İtalya'nın düştüğü duruma, bugün hatta Yunanistan demeyeceğim ama diğer ülkelerin, Portekiz'in düştüğü duruma o zaman gelmemek için Şu fırsatı iyi değerlendirmemiz lazım. Yani bunu nasıl yapabiliriz? Bunu da kentsel dönüşüm içerisinde mutlaka yerli sanayiyi tercih ederek onların ölçek ekonomilerini yakalamaları için, ki bu dünyada ihracatlarını artırabilmeleri, rekabet edebilmeleri için gerekli olan ön şarttır. Bunu sağlayacak şekilde kullanmamız lazım.
Peki efendim. Erensan Grubu CEO'su Ali Eren, teşekkür ediyoruz aktardıklarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Sayın seyirciler, İşin Sırrı programını burada sonlandırıyoruz. Saat 17.30'da yeniden karşınızda olacağız. Şimdilik hoşçakalın.